Türkiye'nin yükselen değeri Didim'den, Gümüş Evler beş Plus'tan tüm takipçilerimize merhabalar. Evet, size evlerden o mükemmel gün batımını gösteriyordum ve mavi bayraklı SAĞTUR plajına sadece bir kilometre mesafedeyiz. Merak ettiğinizi videoların altına yazdığınız o SAĞTUR plajı neresi dediğiniz Büyük Anadolu Otel'in hemen yan tarafında mavi bayraklı tüm donanımları olan pırıl pırıl bir deniz sizi karşılıyor. Hemen yan tarafında Huzur sitesi, Gümüşkoy. Burnu geçtiğinizde hemen karşıda gördüğünüz yer Kuşadası. Oranın karşısı Samos ve bu mükemmel gün batımı biraz sonra bugünü de noktalamış olacağız. Evet, bu güneşi buyurun gelin burada beraber batıralım. Karşıda gördüğünüz kafelerde ister yemek, ister kahve. Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Buyurun gelin, misafirperverliğimizi de görün. Sosyal medyadan bizi takip etmeyi, merak ettiğiniz her şeyi WhatsApp üzerinden bana yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.